Merhaba. BobCAM for SolidWorks versiyon 6 ile birlikte gelen çıkışları minimize et komutu 2.5 eksen standart profil işleme komutunun içerisinde takım çıkışlarındaki bağlamalarda güvenlik mesafesine kalkışı en yakın boşluğa düşürmektedir. Parametrelerin içinden çıkışları minimize et dediğimizde yan tarafta gördüğümüz resimdeki gibi en yakın boşluktan diğer pasoya geçişi F değeriyle veya rapid olarak bağla dediğimizde de G0 ile bağlamış olur. Burada görmüş olduğunuz gibi güvenlik düzlemine geri çıkış değil, ikinci pasoya en yakın boşluktan geçiş sağlamıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.